Gençler merhabalar. Günün fizik sorularında bir elektromanyetik dalga sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Sorumuza bir dikkat edersek zaten daha önceden de anlattığım bir konuydu. Şimdi de birlikte sorusunu çözelim. Ne diyor? Elektriksel alan ve manyetik alandan meydana gelen bir elektromanyetik dalga ve bu dalganın yayılması şekildeki gibi modellenmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi elektromanyetik dalgaların zaten biz elektriksel alan ve manyetik alan bileşenlerinin olduğunu söylemiştik. Elektriksel alan ve manyetik alan aynı fazladır arkadaşlar. Dikkat ederseniz şu O noktasında ikisi de sıfırdır. Şuraya geldik. Bakın buraya T anı diyelim. T anında ikisi de max olmuştur arkadaşlar. Genliklerine bakarsanız maksimum düzeydedir. Bu durumda aynı fazlı olduklarını söyleyebiliriz. Elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır arkadaşlar. Enine dalgalar. Unutmuyoruz. Enine dalgalar polarize olabilirler. Yani bunların arkadaşlar E ve B bileşenleri dar bir yarıktan geçince tek yöne kanalize olabilir. Biz buna polarizasyon diyoruz. Şimdi bunları da söyledik arkadaşlar. Burada E'nin B'ye oranı ışık hızıdır. Buradan şunu söyleyebilirsiniz. E'nin şiddetinin B'den çok fazla olduğunu arkadaşlar hemen yakalayabiliriz. Çünkü B'nin ışık hızı kadar katıdır arkadaşlar. Hemen bileşenler arasında E B'den çok büyüktür diyebiliriz. Şimdi biz öncüllerimize bir bakalım. Dar bir yarıkta E ya da B'nin geçişi engellendiğinde polarize güneş gözlüklerinde yararlanılan polarizasyon olayı gerçekleşmiş olur. Az önce anlattığım gibi arkadaşlar enine dalgalar polarize edilebilirler. Şimdi ne diyor ikinci öncül? E ve B'nin herhangi bir andaki büyüklüklerinin çarpımı ışık hızına eşittir. Yalan atıyor arkadaşlar. E ile B'nin oranı ışık hızına eşittir. Çarpımları değil. üç. Dalganın E bileşeninin büyüklüğünün arttığı bir anda B bileşeninin büyüklüğü azalır. Bu da yalan arkadaşlar. Az önce söyledim. İkisi aynı fazladır burada. E ile B aynı fazladır. Ne demek? Birlikte max olurlar, birlikte min olurlar. Yani biri artarken biri azalmaz. üç de hatalı olur. Cevabımız A seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Yine de takıldığınız bir yer varsa arkadaşlar yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.